Başlayacak mı şimdi?
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beraber ben böyle bir tane oyun yükledim ve güçlendirdim kendimi.
Arkadaşlar, bundan sonra yine düzenli video yüklemeye başlayacağız. Kanalımızı takipte kalın diyoruz. Arkadaşlar, bir de eShorts videoları da gelecek.
Oha! Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir de eShorts videoları ve farklı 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 oyun serileri de gelecek. Onun için takipte kalmayı unutmayın.
Gel lan buraya. Ve arkadaşlar oyun çok güzel yani, benim hoşuma gitti.
Grafik yani benim de hoşuma gitti, ne diyeyim tek fazla.
Bak buradaki ekstra hasar veriyor. Boom.
Selim, bir tane büyücü sana saldırıyor.
İkiye tek ha. Gel lan buraya. Lan oğlum. Delirdim ya. Arkadaşlar benim işim para kasacağım. Ve oku güçlendireceğim bu sefer. Kılıca ekstra hasar eklettirdim. Oha, hanginiz birinizle uğraşacağım oğlum? Dalga gibiler. Ne dedim. Şimdi büyücü arkadaşım. Gel. Oha, tamam. Kimsin oğlum sen?
Ananı abi, adamın kılıç.
Abi. Şimdi ben ne yapayım?
Adamın kılıç 150 vuruyor.
Orada bir şey saklıyor da arkadaş. Arkalamaya çalışıyor. Oyun çöküp çöküp duruyor. Gel lan buraya. Bak ekstra hasar bile aldım ben kılıca. Gel lan buraya. Gel diyorum oğlum. Kimsin lan sen Trek?
Selim, canımız çok az lan.
Bir dakika.
Bir de enerji iksirinde hiç. Allahümme. Lan bu adam.
Abi canım açken geliyor.
Sandık var. Dolanmam lazım diyordum. Gelsene oğlum. Gel. Hop. Wow. Dostum. Bu. Dostum. Gel lan buraya. Direkt. Öldüreyim mi lan sinek seni? Öldüreyim mi? Bir dakika arkadaşlar. Çabuk iksir içmem. Bunu da iç. Bunu da. Başlayalım. Oka ben bu arada mor kristalden alacağım.
Kılıç aldığından.
Çünkü evet. Çünkü buradaki ekstra hasar kazandırıyor.
Ben çok elektrik alalım. Ulan lan.
Ah. Lan oğlum Trek sen kimsin lan? Kaç.
Kaç kaç abi. Adam arkaladı ya. Can iksirini iç.
Şimdi koklayayım da.
Lan bir biz okluyor.
Kim lan? Trek sen yanlış kişiye bulaştın. Oğlum neredesin? Şu an saklanmam gerekiyor. Kimsin oğlum sen? Kimsin lan? Ya oğlum canım azmış. Abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yavaş yavaş. Hadi kutuyu alırsam dönecek. Arkadaşlar şurada ben iki kişi öldürmüşüm. 8. oldum. Olmuşuz. O zaman saldıralım. Adam görmeden kutuyu kırmam lazım. Harbiden lan, ya da donmayı alayım. Dondurayım. Oka. Çünkü ok da iyi yani. İyi iş görmüyor. Soruyor. Ve tabii ki de 8.
Hadi.
olmuş arkadaşlar. Şimdi video kaç dakika? Bir dakika. Arkadaşlar ben şunu durdurup geleyim. Tamam mı?
Heh, açtım, açtım, açtım. Tamamdır. Hadi oklayalım arkadaşlar. Şimdi ok uzaktan olduğu için. Baksana adamların çoğu gücü açık. Kimsin oğlum sen lan? Kimsin lan sen? Lan Trek sana yardım ettik. Gazabımla yüzleşme yüzleşme, ben kaçar. Hadi görüşürüz. Kurunca şimdi kalkanım da. Adamlar çok sıkıntı ya. Oğlum ben sizi... Tamam, bundan sonra birlik beraberlik. Birlik ve beraberlik yok. Öldüreceğim hepinizi. Öldüreceğim lan. Rastgele yerlere atıyor. Bu da. Gel. Bunda bir de balta var ya, daha fazla hasar verir. Şimdi çekilmem lazım. Çünkü bayağı bir kişi gelecek.
Allah.
Ben biliyorum oğlum, ben arkama da bakıyorum. Ben haritaya göre hareket ediyorum. Ne haritaya bakamadım.
O balta mı atıyor?
Olabilir. Oluyor.
Senin için.
Canımızı fulleyelim de. Bunları artık zor zaman.
Direktmen kılıç kalkan gir lan.
Gel lan. Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum? Kaç lan. Git lan buradan. Aa, bayıldım bayıldım. Bayıldım. Arkadaşlar bu arada ben hastaneden geliyorum. Onun için sıkıntı. Bot 4'ü ben öldürdüm ben.
Abi.
İkisi işemedim ya. Kaçamazdım arkadaş.
Kaç seviyeyim lan ben?
5. Hadi daha iyi olmamız gerek.
5 mi?
Evet.
5 levelim.
Yok oğlum 5.'sin oyunda. Sök. Çekil lan ganimet benim.
Yürü lan sen kime bulaşıyorsun bot bir. Aa çok kötü. Aşağı. Buradayım inşallah. Bir tane okum var. Bunu çok zamanlar. Oralarda bir yerde sandık var. Yani ortada mı sandık? Abi.
Lan!
Lan oğlum. Oradaki adam gidiyor. Kaçar.
Lan oğlum!
Kaç lan şimdi. Boş. Boş.
Tezgah lan bu.
Şişka kurtlar. Benim ölmem lazım. Canım az. Ama da bitti. Şimdi kimse öldürme. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Siz böyle bir şey yapmayın. Benim canım azken bunu yapmak zorundaydım. Orada adam var. Bak tam beni burada öldür. Attım kendimi aşağı. İkiye tek mi geliyormuş lan adama karşı?
Gir lan adamları gir. Canları az.
Trek. Sen kim oluyorsun lan? Eşek.
Arkadaşlar böyle oyunda böyle it olma.
Heh. Arkadaşlar böyle ne?
Oyunda it olmak gerekiyor.
Ha evet doğru söylüyor. Bekle ben şimdi büyücüyü oynarsam işini bitiririm. Hareket etme. Şu. Büyücüler bakın arkadaşlar çok sıkıntı. Ve kalkanı benden de. Gel lan buraya.
Lan büyücü sıkıyor.
Hop. 16 levelim.
Kaç kaç. Onları gözükmüyor. Lan oğlum! Bak tam düşündüğüm şey oldu ya. Ne düşünüyordum biliyor musun? Arkamdan inşallah ok gelmez diyordum. Gel.
O sandığı hemen alalım.
Evet. Aa, büyücüler çok sıkıntı görünmezsin görüyorum.
Aga bu şimdi bu baltalı sıkıntı.
Ve kaçalım. O zaman.
Oğlum dur lan, tüm enerjini harcama.
Harcadım.
Kaç kaç. Abi adama tekme at.
Ha, o dik bana önceden attı. Akıllıymış. Aa, ıskaladım.
Herhalde savaşmaktan başka çaremiz yok. Oğlum savaşmaktan başka çaremiz yok artık.
O zaman savaşırım. Korkanın çocuğu olmazmış lan. Ölürüm ama şerefimle ölürüm. Bu arada arkadaşlar sizin neye alerjiniz var falan yorumlara atın. Benim arıya varmış.
Arı ve böceği.
Arı vış vış vış. Arı vış vış vış. Onun için hastaneden geldim. Yok, ortaya girersem nanayı yerim. Oo, bunun canı az değil. Ama benim işim büyük. Özelliğini de kullandım. Aferin sen oğlum. Gel lan. Saklanabilirsin ama asla kaçamazsın.
O adamda silah mı var?
Oluyor.
Abi silah hayvan gibi vuruyor.
Geriye çekiliyor. Kalkanı da benim güçlü. Üçüncü oldum bu sefer. Şimdi arkadaşlar şöyle yes, kaç dakika olmuş ona bir bakacağım. 16 seviye. Kaç dakika oldu yazmıyor.
Duraklat.